Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clashroyale oynayacağız tabii ki. Yeni sezon başladı gördüğünüz gibi. Geçen sezonu 1283. olarak tamamladım. En yüksek kupam geçen sezon 7839'du. Bıraksam 600'de falan olurdum yani sıralamada. Tabii 8000 yapmaya çalıştım ve düştüm. Neyse, yeni sezonda şimdi 333.'ymüşüz. 2 maç attım zaten. Şimdi 2-3 maç daha atıp yerelde birinci olmaya çalışacağız. Bakalım. Yerele bakalım bir. Bakıyoruz. Issız adam birinci. Issız adamı geçmek için 2 maç kazanırsak geçiyoruz. Evet. Kara Prens aldım desteme. Kara Prens artış oldu bildiğiniz gibi. Seviye artışı oldu. Valkyrie'ni onu aldım, kullanıyorum. Hadi maça geçelim. Uzattık lafı baya. Savaş. Tahmini süre bakalım. Ne zaman bulacak savaşı? Kara Prens'i aldım. Valkür'le aynı işlevi görüyor neredeyse. Valkür daha güçlü tabii ki ama bakalım, deniyoruz. Daha sezon başı zaten. Bakalım şimdi savaşı bulursa. Fazla konuşmamaya çalışacağım videoda. Maçlarda daha doğrusu. Odaklanmam lazım. Tamam. Şimdi geriden okçu atacağım. Evet. Bu kraliyet devimi bir tane daha kart atsın. Golem. İkisi de değilmiş. Golem. Kara Prens'i geriden atalım şöyle. Golem'in mezar taşlısını nadir görüyorum. Köprüde dursam var ya. Çok kötü oldu. İskeletleri de aldı peşine. Kötü geliyor. Ve çok kolay bir şekilde mağlubiyet aldım. İlk maçtan böyle bir hezimet yaşamak çok kötüydü. <laughs> Ben Valkür'üme en iyisi geri döneyim ya. Alışmamışım Kara Prens kullanmaya. Hadi bakalım. <laughs> Video başlar başlamaz nasıl yenildim ya. Çok iyi oldu. Bol şans winner.
Şimdi TR'de birinci olmak için 3 maç daha atmamız lazım büyük ihtimalle. Video uzun olabilir. Valkür atayım tersten. Cehennem ejderin olmasın. İyi. Bir şey atmayacak mısın? Valkür atacaksın. Tamam. Felaketle durduralım şöyle. Ben buradan atıyorum dediğim gibi. <clears throat> Ok atmayacağım. Valkür vursun soldan. Bir tane vurur umarım. İki tane. Çok vuruyor ya. Bayağı bir hasar yedik. Umarım balon atmaz. İyi. Böyle bir atıcı atayım. Tazıcı. İyi, ejderi oradan attı. Ve kulesini aldık herhalde. Valkyrie de olmaması lazım önünde. Çarpman. Ok atacağım ama umarım tersten güzel bir şekilde gelmez. İyi aldık kulesini. Balonu var büyük ihtimalle var. Hatta şimdi minyon artı balon hata yapabilir. Ama kolay bir şekilde savunacağımı düşünüyorum. Ya bu kadar da tahmin edemem ya. Çarpmaya da attık, çok iyi. Felaket kulesiyle rahat bir şekilde savunacağız. İyi oyundu. Sal bence. Bizi de uğraştırma, seni de uğraştırma. Zamanımızı alma, kimsenin zamanı gitmesin. Ya, illa uğraştıracağım. Tamam, uğraşalım. Okçuları geriden bölüyorum. Çarpmasını kullandı, onu biliyorum. O yüzden şöyle önden tazıyla hemen aldık. Çok iyi. Okumu da atarım rahat bir şekilde. Kötü aslında, neyi rahat. Alev topu da dönmemiştir herhalde. İyi, güzel. Yırttık. Paçayı yırttık. İyi oyundu. <clears throat> Evet, ikinci maçımızı galibiyet aldık. İlk maçtaki hüsrandan sonra adam bizi hezimete uğrattı ya.
Bir emoji. 6. yıl. Vay be, oyun çıkalı 6 yıl olmuş. Hadi bakalım, iki maçta umarım yeneriz iki maçı da. Anti vermesin de oyun. Elimden geleni yapacağım ben. Hadi bakayım, bol şans. Yine Asyalı. Zaten 3'te 1 Asyalı oyunla karşıma gelen rakiplerim. Oo, yine mezar taşı. Mezar taşı gördüm mü hoşuma gidiyor. Yenebileceğim desteler oluyor genellikle. Evet, tazı. Valkür'ü atayım buradan. Rahatsızlık vereyim en azından. Bir iksir miksir kullanırsa çok iyi olur. Kullanmasa da sorun yok. Biz savunuruz zaten. Yine ejderli geldi ve bu sefer vurduk sağdan Valkür'le. Kulede ejderi görüyor, müthiş oldu. <laughs> Ok atmaya gerek bile yok. Var. Vurmasını istemiyorsam atmalıyım. Çok iyi. Tazı da geldi. İkidir tazı geliyor. Hata yapmadım mı tazı destelerini yeniyorum. Mezar taşı. Okey. Geriden bir atıcı atacağım. <laughs> Atıcı atacağım. Enteresan bir cümle. Minyon. İyi. Onlar zaten kule görür büyük ihtimalle benim kulem. Okçularla da yardım edeceğim. Ha, savunuyor. Bravo. Valkür'ü geriden salıyorum. Umarım yanlış oynamıyorumdur. Yanlış oynamışım. Neyse. Almasın da. Ben atmaya razıyım. Okey. Ters döngüye soktu bizi. Kötü oldu. Hadi bakayım. Atıcı attım yine. Okçuları şöyle atacağım. Kanka yani ben seni beklersem sen beni yenersin. Ben direkt böyle bir dalayım. Oklarımı da atayım. Çarpma seni kurtarmaz. Valkür'e denk geleydi iyi de. Aldık. Okçu be. O bir tane okçu var ya, hep kulenin içinden geçiyor.
Şşş, kuleyi gör lan. Hey, nereye gitti? Neyse, sıkıntı yok. İyi oyundu. Kolay bir şekilde aldık adamı da bu rakibimizi de. Mezarlık atacağım. Al. Bak aldın. Balon. Evet, son maçımıza geçiyoruzdur umarım. Haydi oğlum, anti verme. TR'de birinci olalım bir sezon başı. Umarım az önceki adam, yani birinci olan yerelde savaş girmemiştir. Başka savaş atmak istemiyorum. Bugün bulursa, evet buldu. Adrian Armas. Stresli bir maç. Kötü. Bu kartı gördüm mü ayar oluyorum ya. O kraliyet domuzları destesi kesin. Hep ucu ucuna veriyorum bu desteği karşıya. Elimden geleni yapacağım yine. Böyle bir felaket kulesi depreme hoş geldiniz. Okçuya da vuracak herhalde, öyle bir şey yapacak. Atmadı. Güzel. Korumalar olması iyi çünkü iskelet olsa daha hızlı döner destesi. O yüzden korumaların olması bence daha iyi. Şimdi bunu mega ile önde şöyle bir tutayım. Bas özelliğine. Adamsın. Şöyle tutalım. Çok iksir attık. Atak yapmayacağım. İksirim yok çünkü. Yaparsam tersten dalıp kolay bir şekilde de savunabilir. Güzel. Çok iyi. Ben de kuleye vurmasınlar diye ok atmayı planlıyordum. Adamsın. Şu anda iksir olarak öndeyiz ama bir okçu kraliçe atacak. Atmadı, güzel. Biraz da olsa vuralım ya. Bir tane. Hadi oğlum, bir tane daha. Oğlum be, bu ne? Çok az vurduk. Ben o tavuğu sana göstereceğim maç sonu. <laughs> İnşallah. Hata yapmazsam ve de güzel oynarsam alacağız. Vurma abi. Beleşçi seni. Allah Allah. Valkür'ü atayım geriden. Bunlar nasıl bir hareketler ya?
Onu donduracağım. Üf, hamlelere bak be. Pro be. Ok atayım. Güzel. Birazdan vurduk. Deprem atacak. At bakayım. Depremle vurmaya döndü bu adam. Şöyle bir atak. Dondurma. Öldür onu Mega. Kuleye de bir iki tane vurun artık. Güzel. Evet, şu anda iyi gidiyoruz gibi arkadaşlar. Valkür'ü daha iyi atabilirdim ama olsun. O 200 hasar var ya. Can yakar. Atıcı atayım. Kalmış 2 dakika. Yok abi, vurmasın. Tomrukla falan bir şekilde vuruyor ya. Bak deprem attı. Dondurma. Ah be. Keşke korumalar ataydım Tom oku. Atıcı vurur musun bir tane? Vurmadı. Olsun. Canı sağ olsun. Hasar olarak eşit gibiyiz. Hata yapmazsam umarım. Kanka donduruyoruz be. Haydi oğlum. Ok. Kraliyet paketi. Yakaladık. Mega bir tane patlat. Neyse. Böyle kolay bir şekilde savunacağız. Şu anda döndü şeye. Adı nedir, depreme. Vurun be. Vurun, vurun. Çok iyi. Bravo atıcı. Şöyle atak. Yine ucuna vermek istemiyorum bu desteği. Aldık be. İyi oyundu. Arkadaşlar bu desteği yendim bir de ya. Ayar oluyorum bu desteğe, ayar. Bu okçu kraliçeye de ayar oluyorum. Bir an önce nerf gelsin şu kartlara ya.
Ne ya, berbat. Her destede neredeyse. Oo, dünyada da 145.yiz arkadaşlar. Çok iyi. TR'de kaçıncıyız bakalım. Birinci olduk mu? Olduk. Bu birinci gözüküyor ama bu nasıl gözüküyor ben de bilmiyorum. Onu bir çözemedim bir türlü. Neyse arkadaşlar, TR'de birinci olduk. Dünyada 145.yiz. Ben neredeyim? Bakalım kendimize de. Çok iyi. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçlar. Rakiplerin profillerine de girelim. Dandikmişler profilleri. Buna nasıl verdim maçı ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım maçlar hoşunuza gitmiştir. Ben çok zevk aldım oynadığım maçlardan. Çok konuştum. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.